Sevgili gençler merhaba. Y K S'ye doğru T Y T tarih sorularıyla beraberiz. Sorumuz gelsin. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı Türkiye gibi tarım ağırlıklı üretim yapan ülkeler üzerinde çok ciddi sarsıntıya yol açtı. Hükümet halkı israfla mücadeleye, hesaplı, tutumlu yaşamaya, yerli malı kullanımını arttırmaya yönelik bir dizi sosyal ve idari tedbire başvurdu. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin başvurulan tedbirler arasında olduğu söylenebilir? Soru metnine dikkatle bakalım ve özellikle bu tür sorularda metinden uzaklaşmamaya çalışalım. Soru metninde özellikle halkın tasarrufu ile ilgili bir açıklamanın olduğunu unutmayalım. Bakalım şimdi. Birinci beş yıllık sanayi planının uygulanması, biliyorsunuz ki birinci beş yıllık sanayi planı tüm ülkenin kalkınması adına uygulanmış bir plandır. Ek bir bilgiyi de araya hemen sıkıştıralım. İkinci beş yıllık kalkınma planı İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz koşulları yüzünden uygulanmayacak ve bir süre bekletilecektir. O yüzden bu seçeneği eliyoruz çünkü halkın tasarrufuyla bir ilintisi yok. Diğer seçeneğe bakalım. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin kurulması. Yukarı soru metnine çıktığımızda halkın israfla mücadelesi, hesaplı tutumlu yaşaması ve yerli malı kullanımı ile ilgili bilgi var. Dolayısıyla bu bizim aradığımız cevap çünkü e, milli iktisat ve tasarruftan bahsediyor. Diğer seçeneklere bakalım. Dış ticarette kliring düzenlemesine geçilmesi, e, bilindiği gibi kliring sistemi özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımından sonra e, bizim gibi ülkelerin de çok sıklıkla başvurduğu gibi ihtiyacımız olan malları satın almak için bizim ihtiyaç fazlalığı olan malları onlarla takas etmemiz anlamına geliyor. Bir tür değiş tokuş ekonomisidir. E, bu devletleri ilgilendiren bir olay. Dolayısıyla halkla ilgili bir şey değildir. E, diğer seçeneğimiz ekmek dağıtımın karneye bağlanması. Bu belki sizin için çeldirici olabilir. Halkın daha az ekmek yemesini burada tasarruf olarak değerlendirmeyin. Bu kararı alan resmi otoritedir, yani devlettir. Dolayısıyla da burada kişisel bir olgudan bahsetmek mümkün değil. Bir tür tutumluluktan bahsedemeyiz. Bu seçeneği de eliyoruz. Milli Korunma Kanunu çıkartılması, bu kanunda İkinci Dünya Savaşı'nın e, bütün dünyada olduğu gibi bizde de yarattığı olumsuz koşullardan kurtulmak için hükümete bütün ekonomik araçları kontrol edebilme imkanı veren bir kanundur. Dolayısıyla bir tasarruftan burada da söz etme şansımız yok. Aradığımız doğru cevap B seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda bazı aydınlar ve devlet adamları Arap harflerinin günün ihtiyaçlarına cevap vermediği ve Batı ile uyumu güçleştirdiği gerekçeleriyle Latin alfabesi kullanılmasına dair görüşler ortaya attı. Harf inkılabı ile ilgili çalışmalar Türk dünyasında da bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra yaygınlaştı. bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'de Türkiye'nin de katıldığı bir toplantıda Latin harfleri meselesi tartışıldı ve Sovyet idaresi içindeki Türk Cumhuriyetleri Latin harflerini kabul etti.
Türkiye ise bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin harfleri esas alınarak hazırlanan yeni Türk alfabesini kabul etti. Paragrafa göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılamaz? Hemen bakalım seçeneklerimize. E, harf değişikliği ile ilgili tartışmalar Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine kadar uzanmaktadır. Buna ulaşabilir. Çünkü paragrafın ilk cümlelerine baktığımızda Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda bu tür tartışmaların gayet e, hararetli bir şekilde yapıldığından bahsedilmekte. Buna ulaşabildiğim için hemen eliyorum. Ulaşılamaz seçeneklere bakacağım çünkü. İkinci seçeneğimiz Türk Cumhuriyetlerinin Latin harflerini kabul etmeleri Türkiye ile yakınlaşmalarına katkı sağlamıştır. Ee, arkadaşlar Türk Cumhuriyetleri ile biz Latin harflerini kabul ettikleri için e, daha yakın hale gelmedik. Daha önceden aramızda oluşan bir soy birliğinin olduğunu hatırlatalım. Buna ulaşmak mümkün değil. Diğer seçeneğe bakalım. Türkiye Latin harflerini kabul ederken Türk Cumhuriyetlerini örnek almıştır. Ee, Latin harflerini kabul ederken değil, çünkü yukarıdaki soru metnine baktığınızda Osmanlı zaten on dokuzuncu yüzyıldan beri Latin harfleri ya da alfabe değişikliği ile ilgili tartışmaları yaşıyor. Dolayısıyla bu seçeneğe de ulaşmam mümkün olmayacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. bin dokuz yüz yirmi yedide kabul edilen Teşviki Sanayi Kanunu ile teşvikten yararlanacak işletmelere bedelsiz arsa tahsisi ve birçok vergiden muafiyet tanındı. Fiyat farkı yüzde onu geçmemek üzere kamu sektörü için yerli malı sanayi ürünü kullanımı zorunluluğu getirildi. Devlet tekelindeki bazı malların indirimli satılması gibi önemli kolaylıklar sağlandı. Buna göre verilen teşviklerin amacı aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yöneliktir? Hemen seçeneklerimize bakalım. Devletçilik ilkesinin uygulanmasına yönelik olamaz. Çünkü özellikle yukarıda bin dokuz yüz yirmi yedide devlet e, özel sektörün canlanması için bir takım ayrıcalıklarla özel sektörün güçlenmesi yönünde adımlar atmış. O yüzden e, bu seçeneği eliyoruz. Diğer seçeneğimizde yatırımları yalnızca devletin gerçekleştirmesine, tam tersi. Yine soru metninin üst bölümüne baktığımızda e, teşviki sanayi, yani günümüz Türkçesine çevirelim, sanayi özendirme ve teşvik etmek gibi anlamlar çıkartabiliriz. Bunu yapıyor. Yani özellikle devlet alandan çekilmeye çalışıyor, yani tam tersi. Bu seçeneği de eliyoruz. Diğer seçeneğe bakalım. Özel sektörün sanayileşmeye katkı sağlamasına. Biliyorsunuz ki e, bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik bunalımıyla devlet bu bin dokuz yüz yirmi yedideki teşvik sanayinin başarılı olamaması üzerine katı bir devletçiliğe doğru gidecek. Aslında devletin amacı özel sektörü canlandırmaktı. Yasanın da gereği buydu. Dolayısıyla bu seçenek aradığımız seçenek ama diğer şıklara da bakalım. İthalatın arttırılmasına. İthalat biliyorsunuz ki yurt dışından satın alınan ürünler ki biz bu yasayı kabul ederek birçok ürünün Türkiye'de üretilmesi yönünde bir adım atıyoruz. Bu seçeneği de eliyoruz. Yabancıların yatırım yapmalarının sağlanması, bu seçeneği hemen eleyebiliriz. Çünkü soru metnine baktığımızda bize ait işletmeleri e, canlandırmaya çalıştığımızı söylemek mümkün. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. bin dokuz yüz otuz dörtte T B M M'de soyadı kanunun kabul edilmesinin ardından soyadı kanunu tamamlamak üzere A, Hacı, Hafız, Molla, Efendi, Bey, Beyefendi, Paşa, Hanım, Hanımefendi, Hazretleri gibi lakap ve ünvanlar kaldırıldı. Böylece vatandaşların kanun karşısında ve resmi belgelerde yalnızca isimleriyle anılması sağlandı. Bu bilgilere göre yapılan yenilikler öncelikle aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Yukarıda soru metnine bir daha bakalım. Özellikle üstünlük ifade eden ünvanların kaldırıldığına dikkatinizi çekelim. Bu bizim odak noktamız olmalı. Hemen bakalım. İlk seçeneğimiz laiklik. Ee, çok kaba bir biçimde din ve devlet işlerinin farklı kurumlar tarafından yürütülmesi gibi bir anlam çıkartabiliriz. Halbuki yukarıda özellikle bir takım ünvanların yasaklandığı ve resmi belgelerde sadece ismin kullanılması gerektiğine dair bilgiler var. O yüzden eliyoruz. İnkılapçılık yenileşmeyle eşdeğer tutulabilir. Dolayısıyla burada e, yukarıda soru metnine baktığımızda bu alanda herhangi bir toplumsal yenileşmekten bahsedilmiyor. Sadece değişimden bahsediliyor. Devletçilik diğer seçeneğimiz, hemen eleyebiliriz. Çünkü devletçilik kendisini ekonomik alanda gösterir. Soru metnine baktığımızda ekonomik bir gelişmeyle ilgili bilgi yok. Bunu da eliyoruz hemen. Son seçeneği e, düzeltiyorum. Diğer seçeneğe bakıyoruz. Milliyetçilik. Bu seçenek topraklar içinde vatan üzerinde yaşayan bireylerin birbirine olan bağlılıklarını da rahatlıkla ifade edebilecek bir açıklamayla betimlenebilir. Dolayısıyla yukarıda böyle bir bilgi de yok. Bu seçeneği de eliyoruz. Son seçeneğimiz halkçılık. Bir kez daha vurgulamak gayet iyi olacak. Halkçılık, toplumu oluşturan sosyal sınıfların herhangi birinin statüsel anlamda ya da e, kamuoyunda diğer bir gruba, sosyal gruba üstünlük sağlamaması anlamına gelmektedir. Ee, yukarı soru metnine baktığımızda üstünlük ifade eden kelimelerin hepsinin kaldırıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla da doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Yukarıda öncüllerimiz var. Soru der ki gibi gelişmelerden hangilerinin hukuk sisteminin laikleşmesi ile ilgili olduğu söylenebilir? Seçeneklere bakalım şimdi. İlk seçeneğimizde anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkartılması. Bir bilgi verelim. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yer alan devletin dininin İslam olduğu maddesi bin dokuz yüz yirmi sekizde yapılan değişiklikle çıkartılmıştır. Dolayısıyla dinsel bir görüşün ya da yaklaşımın anayasadan çıkartılması hukuk sisteminin laikleşmesi anlamına geleceğinden bu seçeneği rahatla söyleyebiliyoruz. Diğer seçeneğe hemen bir bakalım.
Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması e, bu toplumsal ve eğitim hayatıyla alakalı bir şey. Dolayısıyla da hukukta herhangi bir ilintisi ya da bağlantısı olmadığı için bu seçeneği eliyoruz. Son seçeneğimiz Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi. Biliyoruz ki bin dokuz yüz yirmi altı yılında artık e, toplumun ihtiyaçlarına cevap veremeyen mecelle, ki Osmanlı'ya ait bir medeni kanundur, E, onun yerine e, günümüzde de kullanılan değişikliklerle tabii ki Türk Medeni Kanunu kabul edilecektir. Türk Medeni Kanunu içinde de e, kabul edilen madde içeriklerine baktığınızda bu aynı şekilde özellikle evlenme ve boşanma alanlarındaki değişikliklerle e, hukukta laikliği gayet net bir biçimde çağrıştıracaktır. Dolayısıyla da doğru cevabımız D seçeneğidir.